Muyum?
Hiç dokunma.
Tamam.
Şimdi yeniden başla.
Tamam oldu.
18 Nisan 2015
Siz sorun, ben cevaplayayım.
öğretmenimizle beraberiz. Yeni evinde ziyaret ettik kendisini. O güzel ellerinden öptük. Evet öğretmenim, ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey, sonunu düşünüyorum, hayatın sonunu.
Yok. <laughs>
Hayatın sonu yeni bir başlangıç ama öğretmenim. <laughs>
İnşallah, inşallah iyi olur. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni hatırladığınız için, eski günleri hatırladığınız için.
Ne demek hocam? Ne demek?
Evet, çok sağ olun, çok iyi ettiniz.
Sizler sağ olun her şeyden önce.
Bunu belki Belkıs izleyecek, Güzide izleyecek, Emre'nin eşi izleyecek.
Herkes izleyecek sizi.
Bunu herkes izleyecek.
Bir dakikayı geçmeyebilir şey.
Evet,
Geçer. Eskisi gibi değil, geçiyor.
Geçer mi? Ha, tamam. Yok hani daha kolay yolluyoruz ya.
Sınırlama yok. Ha, anladım.
evet,
Evet.
Sevgili öğretmenimizin o güzel ellerinden öptük. Hayır dualarını aldık.
evet,
Bütün arkadaşlarımızın evet
Her şey için tekrar tekrar teşekkür ederiz.
evet.
selamını
Her şey için.
Teşekkür ederiz.
söyledik.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Sen biraz susun da hocam konuşsun.
Ne demek?
Buyurun.
Yoruldunuz, buraya kadar geldiniz.
Estağfurullah.
Hatırladınız, ne demek? Hele bu sınıfın birbirine bağlılığı hiçbir yerde yok.
Ne demek? Çok teşekkür ederiz.
Hiçbir yerde yok.
Sayenizde öğretmenim. Biz sizlerden öğrendik böyle bir şeyi.
<laughs> Evet, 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 çok güzel, evet.
Hakikaten çok güzel bir sınıftı, çok güzel bir arkadaşlıktı. Tabii başımızda sizin olmanız da bize ayrı bir güç verdi.
Güç verdi ama sizde de vardı bir şey de yeşerdi bu işler.
Hakikaten biz yani eğitim hayatımızda çok değerli hocalar gördük ama sizin yeriniz müstesna her şeyden önce.
Evet, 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 evet.
Biz sizi farklı yerde değerlendiriyoruz.
Eksik olmayın, sağ olun. Evet. Benim orada okuttuğum her sınıftakiler iyiydiler ama sizinki bu sınıf başka.
Çok çok sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz.
Bu sınıf tamamıyla başka, evet.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz
Çok teşekkürler.
Ben tamam.
öğretmenim.
Bu arada
Kesin.
Sağ olun.
Çiğdem ablaya da teşekkür